Haluk'cum düğün bu, tabii ki masa olacak. Masasız nasıl oturacağız?
Ya ne güzel böyle yan yana dizilecektik. Böyle rahat rahat oturacaktı herkes.
Rahat rahat oturacaktı. Sandalyelere dizilecektik. Masasız. Ya masasız düğün mü olur? Düğün bu, adı üstünde. Emre ile Simay'ın düğününe geliyor insanlar. Ayşe pardon da yani masasız nasıl yemek yenecek?
Ya verirdik herkesin eline böyle tabakları, orada atıştırırlardı yani. Atla deve değil ki. Ama yok, Meltem Hanım yuvarlak masa istiyor. Ananın evinde de şamdanlı masada yemek yiyordun değil mi?
Evet yiyordum, unuttun galiba. Ne öyle tribün gibi?
Evet, çok iyi geldi sizinkilere Emre'cim bu iş.
Evet. Tabii efendim. Sadece bir günlüğüne Bursa'dayız. Ee, sonrasında büyük Avrupa turnemiz var. E, tabii. E, saatliği bin T L. E, tamam efendim, hallederiz. Güzel. Birazdan mesaj gelecek Şükrü. Kaydedersin.
Tamam abi.
Kimle konuştun abi?
Şimdi Halil'cim, yarın oyun saatine kadar bayağı bir zamanımız var. Bunu nakde çevirelim. Diyorum ki hazır kıyafetlerimiz de var. Sokakta iki göbek atacağız, broşür dağıtacağız. Bin T L'mizi alacağız.
Abi vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Hüseyin abim, sen bir harikasın be. Unutma Halil'cim, kahve ailesi piyon. Bense şahım. Piyonlar giderse oyun devam eder. Ama şah giderse oyun biter.
Abi bu sözünü bir de Hüseyin atar yapar hesabı için söyler misin?
Herkes piyon, ben şahım. Piyonlar giderse oyun devam eder. Şah giderse oyun biter.
Abi çok güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Kemal amca.
O Tayyar, merhaba, nasılsın?
Merhaba Kemal Beyciğim, teşekkür ederim.
Ya bana bak, ne yapıyoruz? Bursa'ya mı gidiyoruz?
E, gidiyoruz Kemal amca, gidiyoruz.
Oh.
İskender'e doyacağız inşallah.
Ben doyuracağım seni. Kemal amca, sen bizim tiyatromuzun duayenisin. Sen parlayan yıldızımızsın.
Ya abartma Hüseyin Allah aşkına ya. Şimdi nereden çıktı bu turne işi?
Her taraftan teklif var Kemal amca. Avrupa'dan bile teklifler gelmeye başladı. Kayıtsız kalamadık. Evet. Kemal amca, ilk olarak Bursa'ya gideceğiz. Bakacağız, kendimizi ölçeceğiz, biçeceğiz. Oluyor mu, olmuyor mu? Bir test edelim, ondan sonra Avrupa'ya da açılabiliriz.
Oho, gayet güzel. İyi. Ha, benim için de bir değişiklik olur ya.
Yalnız Hüseyin abi, bizim afiş fotoğraflarını da çektirmemiz lazım.
Ha.
Afiş olmadan olmaz.
Değil mi?
Evet abi. Şehir biz adımımızı atmadan geleceğimizden haberdar olmalı.
Doğru söylüyor.
Şükrü, gözümün önünde canlandı afiş. Ormanı koruyan yavru ayıcık. Müşrük Tiyatrosu gururla sunar.
Oh.
Nerede alkış?
Ellerine sağlık sultanım.
Afiyet olsun Remziciğim.
Kadriyeciğim şu evlenme teklifime hala bir cevap vermedin.
Ya o Remzi, ay böyle sık boğaz etme beni yani. Ben yanlış bir karar vermek istemiyorum.
Ay süpürge nerede süpürge?
Ne oldu kız?
İçeride kocaman bir hamam böceği var. Ama ben ona gününü göstereceğim. Nerede süpürge?
Kız kafasına kafasına vur onu sopayla, sonra da üzerine ilaç sıkarız.
Durun ya, ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına ya?
Aa, hamam böceği operasyonu yapıyoruz. Bu zorlu görevde sen de yanımızda mısın Cici Baba?
Değilim. Sen bana bir bez getirsene. Yazık değil mi hayvanı öldürüyorsunuz?
Aa, bezle mi öldüreceksin? İlginç bir taktik doğrusu.
Hayır, bezle tutup dışarıya bırakacağım.
Ay. Buyur Cici Baba. Ay. Aynı zamanda vicdanlı. Gördün değil mi? Bir hamam böceğinin canına bile kıyamadı.
Ay görmez olur muyum Hatice'm? Ya bir daha aşık oldum ben bu Remzi'ye ya.
Vallahi hamam böceğine böyle davranan senin için neler yapmaz.
Ah kıyamam ben ona, kıyamam. Gördün değil mi? Ne kadar tatlı. Hı.
Aç kapıyı, aç, aç, aç.
Ha gel gel.
Remzi, Remzi gitme, seni görmesinler. Remzi, Remzi.
Ay inanamıyorum. Kendi canını tehlikeye attı hamam böceği için.
İşte böyle de bir insan.
Bir artı daha aldı benden.
Benden de bir sürü artı koy kendisine. Ay kız çok özel birisi.
Hayır, hiç alakası yok. Bir kere Tuna Bey masada yiyemiyor.
Bireysel düşünen bir insan.
Tabii Tuna'nın aynı masada Niye
E, çocuk
gidiyorum o zaman ki yani?
Bence bir dakika. Ben diyorum ki, bence siz Tuna, Tuna Bey ve e, Gönül, e, bence Sertaç'la Özlem'le aynı masaya oturun. E, öyle de kimseyi tanımayırlar. Çok alakasız alacaklar. Kim ilgilenecek onlarla?
Yok yok kusura bakmayın. Ben o hanımla aynı masada oturamam.
Ben hiç oturamam.
Ya ben de Hüseyin'i bütün gece görüyorum yani. Gereksiz Hüseyin'le aynı masada oturamam ben, kusura kalmayın.
Yeter.
Aa, bizim masa on kişilik. Bir tane boş yer var. Oraya da kimse oturmuyor. Bu işte çözülüyor böylece.
Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Yani o bir kişilik yere sizin aileden biri oturabilir.
Tamam. Tabii ki memnuniyetle. Benim kız kardeşim oturur.
Niye senin kız kardeşin oturuyormuş? Benim abim otursun.
O masadaki bir kişilik boş yere Simay'ın öz teyzesi benim kız kardeşim oturacak.
Benim abim de Simay'ın öz amcası. Benim abim oturacak.
Uy! Ne münasebet.
Bir saniye anacığım, babacığım tartışmanıza gerek yok. Benim çok iyi bir fikrim var.
Neymiş o?
Diyorum ki iki aile için iki ayrı masa yapalım.
Olmaz. Hayatta katiyen, suretle. Hayır, hiçbir şekilde kabul edemem. Ben dünürsümden ayrılamam.
Tamam, bir dur. Belki kızımın güzel bir fikri vardı.
Hah, Dünür Bey de ailenin sağduyusu mübarek.
Şimdi şöyle yapalım. İki ayrı masa olsun. Pistte mesafeleri aynı olsun. Birbirlerine de yakın olsun. Böylelikle büyüklerimiz de bizimle aynı masaya oturabilmiş olur.
Evet doğru. Yani çünkü siz aynı masada oturursanız bu sefer büyükler ayrı masada kalıyor, yalnız kalacaklar.
Vallahi yani kulağa hiç fena gelmiyor.
Vallahi bence de mantıklı.
Aferin güzel kızım. Bana da çok mantıklı geldi.
Ben bilemiyorum.
Aa, niye sultanım? Bence çok güzel fikir.
Aslında bence de güzel fikir de ben seni denemek için yaptıydım. Aferin, iyi, iyi düşünmüşsün.
İyi fikir.
Halil yanıma gel. Ağaçlar arkada dursun.
Az, hazır mı acaba?
Sayak sen karışma. Buyur patron.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Nasıl, iyi çıkıyor mu?
Gayet güzel abi.
Hadi bir an önce çekelim.
Evet, çekiyorum. Gülsün herkes. Çekiyorum. Elleri mi açsak acaba? Çekiyorum. Çekiyorum. Çek.
Hapçı! Çok yaşa.
Çok yaşa babacığım, çok yaşa.
Hayır, bir dur be, bir dur be.
Hapşırdım ben abi.
Şunu çektikten sonra hapşur.
Olmadı abi bu. Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, çekiyorum. Çekiyorum. Çek.
Hüseyin.
Efendim?
İskender gelecek değil mi?
Bak, bak. Beni deli etme. Seni Bursa'ya götürmem.
Abi bu da olmadı, döndün. Çekiyorum. Çekiyorum.
Ay.
Ne oldu?
Abi kaşındım ya.
Abi bu da olmadı.
Üf, arkadaşlar bir rahat durun da çekelim şu fotoğrafı.
Abi Neco arkadan dalları sürtüyor, ne yapayım?
Neco bak düzgün dur. Götürmem bak Bursa'ya.
Hazır mısınız artık abi?